Herkese selamlar. Yeni bir eğitim videosu ile daha karşınızdayız. Bugün Almanya'da üniversite eğitimi için izlenecek yolları inceleyeceğiz. Almanya 83 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın en büyük ülkesi. Ayrıca Avrupa Birliği'nin de lider ülkesi. Almanya'nın dünyanın dördüncü büyük ekonomisi olmasını söylemeye gerek yok. Yabancı öğrenciler için çok cazip imkanlara sahip olması sebebiyle çok tercih edilen bir ülke. Başta Türkler, Doğu Avrupalılar, Endonezyalı, Tayvanlı gibi uzak doğulular, Afrikalı öğrenciler üniversite eğitimi için Almanya'yı tercih edebilmektedirler. Özellikle teknik bölümler en çok tercih edilen bölümler arasında yer almaktadır. Almanya 304 tane üniversiteye sahip bir ülke ve bu 304 üniversitenin 48 tanesi dünyanın en iyi 1000 üniversitesi arasında yer almaktadır. Alman üniversiteleri eğitim kalitelerinin yanında Amerika ve İngiltere'ye kıyasla neredeyse ücretsiz sayılabilecek harç ücretlerinden dolayı çok tercih edilmektedir. Dönemlik olarak 300 ila 500 euro arasında değişen bir harç ücreti vardır. Ancak bunu ödeyen bir öğrenci şehir içi ve yakın mesafe eğitim ulaşımında bu ücretten karşıladığı için neredeyse ücretsiz bir üniversite eğitimi görebilmektedir. Çok nadir birkaç tane üniversite ise 1000-1500 euroluk bir harç istemektedir öğrencilerden. Alman üniversitelerde eğitim görebilmenin en temel şartı iyi derecede Almanca bilmektir. Almanya'da neredeyse hiçbir bölüm İngilizce eğitim vermemektedir. Yani yüksek lisans olarak belki birkaç bölüm vardır ve bunların sayısı artmaktadır. Ancak lisans eğitimi olarak bir öğrencinin üniversitede eğitim görebilmesi için mutlak surette Almanca bilmesi gerekir. Her üniversite, hatta her bölüm farklı Almanca dil sertifikaları istemektedir. En çok istenen dil sertifikası TestDaF C1 seviyesinde Almanca bilmek gerekiyor. C1 seviyesinde TestDaF. Ancak bazı üniversiteler Telş Hochschule C1 ya da Goethe Enstitüsü'ne ait dil sertifikalarını da kabul edebilmektedir. Türkiye'de ikamet eden bir öğrenci üniversiteye başvurmak için, Almanya'da bir üniversiteye başvurabilmek için iki yol izler. Bunlardan birincisi ve en etkili olanı merkezi bir üniversite başvuru yolu olan Uni Assist sitesi üzerinden başvurmak. Almanya'daki pek çok üniversite Uni Assist'e tabidir ve onun üzerinden başvuru kabul edebilmektedir.
Ancak çok istisna 3-5 üniversite Uni-Assist'e dahil değildir. Bu üniversitelere bizzat kendi siteleri üzerinden müracaat etmek gerekir. Türk öğrencileri Almanya'da okumak istedikleri bölümü ÖSYM kanalıyla Türkiye'de kazanmış olmaları gerekir. Yani biz Türkiye'de herhangi bir üniversite, bu üniversite iyi üniversite olabilir, kötü üniversite olabilir, düşük puanlı, yüksek puanlı üniversite olabilir, özel üniversite, devlet üniversitesi olabilir veyahut Kıbrıs Üniversitesi olabilir. Hiç fark etmez. Bir bölümü kazanırsak biz bu bölümü Almanya'da okuma hakkına sahip olabiliriz. Evet. Ancak bununla ilgili mutlak surette ÖSYM kazandı belgesini ibraz etmemiz gerekmektedir. ÖSYM sonuç belgeleri Almanya'da sadece bir yıl geçerlidir. Yani Türkiye'de bir öğrenci bir bölümü kazanmış ise bu belge ile sadece bir yıl içinde Almanya'da bir üniversiteye müracaat edebilir. Şunu da ilave etmemiz gerekiyor. Açık Öğretim Fakültesi burada geçerli değil. Yani Türkiye'de kazanılmış olan bir açık öğretim belgesi ile Almanya'da bir üniversiteye devam etmek mümkün değil. Dil şartından sonra en önemli şartlardan bir tanesi ise finans. Almanya, öğrencilerin Almanya'da mağdur olmamaları için bir nevi kendini garantiye alıyor ve öğrencilerin burada hayatlarını sürdürebilmeleri için bir garanti istiyor öğrencilerden. Bu garanti iki yolla sağlanıyor. Birincisi garantör bir kişi veyahut şirket. Bir kişi veyahut bir şirket resmi yollarla sizin Almanya'daki bütün geçiminizi kazanacağını beyan ederse Almanya bunu kabul edebiliyor. Tabii ki bu garantörlük belgesi sizin bütün öğrenim sürenizi kapsıyor olması lazım. Yani 3 yıllık bir üniversite eğitimi için 3 yıllık bir garantör belgesi gerekiyor. Tabii ki garantör olan kişinin burada iyi seviyede bir gelire sahip olması gerekir ve bu belgelenmesi gerekir. Eğer böyle bir garantörümüz yoksa Almanya bizden yaklaşık 10.000 euro civarında bir parayı bloke hesap olarak Alman bankalarından birisine yatırmamız istenir. Bu 10.000 euro yatırılır ve bunun belgesi Almanya'ya ibraz edilir müracaat esnasında. Bu 10.000 euronun yaklaşık 800 eurosu, 12'de biri her ay serbest bırakılır ve öğrenci bu 800 euro ile kira, yeme içme, sigorta gibi giderlerini karşılar. Almanya'da bir üniversite öğrencisinin aylık gideri yaklaşık 700 euro civarındadır. Bu 700 euronun içine kira, yeme içme, harçlık ve sigorta dahildir. Elbette bu miktar öğrencinin harcama biçimine göre değişir. Eğer çok tutumlu bir öğrenci ise daha aşağıya çekilebilir bu miktar. Ya da çok savurgan bir öğrenci çok daha fazlasını harcayabilir. Ama ortalama 700 euro civarında bir miktar öğrencinin bütün giderleri için yeterlidir.
Almanya'da üniversite öğrencileri resmi olarak part-time çalışabilmektedirler. Bu sınır 20 saat civarındadır. Bir öğrenci 20 saat bir yerde çalışabilir ve 10 eurodur saatlik ücret. Yani bir öğrenci ayda 200 euroluk bir gelir elde edebilir. Nerede çalışabilir öğrenciler? Genellikle üniversitelerin kendi bünyelerinde bulunan vakıflar, yardım vakıfları veyahut kütüphaneler veyahut kantinlerde bu öğrenciler iş bulabilmektedirler. Tabii ki böyle bir garanti yoktur ama büyük şehirlerde Frankfurt, Münih, Berlin gibi şehirlerde öğrencilerin iş bulması çok büyük bir problem teşkil etmemektedir. Ayrıca Almanya geniş burs imkanlarına da sahiptir. DAAD dediğimiz, yani Deutscher Akademischer Austauschdienst, yani böyle bir vakıf var ve merkezi olarak müracaat ediliyor. Bir öğrenci bursa ihtiyaç varsa bu DAAD vakfına müracaat ediyor, kuruluşuna müracaat ediyor ve bu kuruluş vasıtasıyla burs kazanabiliyor. Şimdi isterseniz biraz vize işlerinden bahsedelim. Almanya'da lisans eğitimi almak için Schengen vizesi değil de farklı bir vizeye ihtiyacımız var. 90 günden daha uzun süreli olan bir vize. Bu vizenin ismi D tipi vize. Yani ulusal vize. Sadece Almanya'ya ait olan ulusal vize. Bu vizeyi alabilmek için pek çok evrak lazım, başvuru formları lazım. Ama temel olarak öğrencinin hazırlayacağı evraklar şunlar. Birincisi lise diploması. Eğer liseden mezun isek ama mezun değilsek ve halen lisede okuyor, son sınıfta okuyor isek okulumuzdan sene sonunda mezun olabilir diye bir belge almamız gerekiyor. Birincisi lise diploması. İkincisi transkript veyahut lise, bütün lise sınıflarımıza ait not dökümü. Üçüncüsü nüfus kayıt örneği. Dördüncüsü garantör belgesi veyahut bankaya para yatırmış olduğumuza dair bloke hesap belgesi. ÖSYM sonuç belgesi, motivasyon mektubu ve CV. Temel olarak bu belgeleri hazırlamamız gerekiyor. Almanca'ya tercüme etmemiz gerekiyor ve bir noterden aslı gibidir damgası vurdurmamız gerekiyor. Yani belgelerimizin orijinalleri ve Almanca'ya çevrilmiş halleri ve bunların noterden aslı gibidir tasdiklenmiş olması. Ancak şunu belirtmek isterim ki Türkiye'de noterler çok çok pahalı. Her bir sayfası için yüklü miktarlarda para vermeniz gerekebilir ve size lazım olan bu belgelerin aslı gibidir mührünün vurulması size 1000 TL'den fazlaya mal olabilir. Bunun daha kolay bir yolu da var. Şöyle, Alman Büyükelçilikleri bu hizmeti sizlere bedava yapabilmektedir. Bununla ilgili bir randevu alırsanız, siz belgelerinizin orijinalini götürürseniz onlar sizlere aslı gibidir damgasını vururlar ve bundan da bir ücret talep etmezler.
Hatta 5 nüshaya kadar ücretsiz alma hakkına sahipsiniz. Sizlere tavsiye, mutlaka 5 suret bunları yapın. Çünkü sadece üniversite müracaatı için değil, diğer bir sürü işlemleriniz için bu belgelere ihtiyaç duyacaksınız ve 5 nüshayı Alman Büyükelçiliklerinde ücretsiz olarak Beglaubiglik yani aslı gibidir damgası yaptırabilirsiniz. Eğer Türkiye'de herhangi bir üniversiteyi kazandı belgeniz elinizde yoksa Almanya'da üniversite okumanın bir başka yolu daha var. Bu da Abitur sınavlarını başarmış olmak. Abitur Almanya'da lise son sınıflara, yani gimnazyum öğrencilerinin son sınıflarına yapılan bir sınav. Türkiye'de de Alman liseleri var ve Alman liselerde bu Abitur sınavını yapıyorlar ve kendi öğrencisi olmayan dışarıdan öğrencilere de bu sınavlara girme hakkı tanıyorlar. Ancak Abitur Alman lise eğitim müfredatına göre hazırlanmış bir sınav ve dili de Almanca ve çok zor bir sınav olduğunu, Türk öğrenciler için zor bir sınav olduğunu söylemek isterim. Ancak böyle de bir yol olduğunu da öğrencilerimizin bilmesi gerekir. Son olarak Almanya'da bir lisans seviyesinde eğitim görmüşseniz Almanya sizi kolay kolay bırakmak istemiyor ve Almanya'da çalışmanız için teşviklerde bulunuyor. Bu teşviklerden bir tanesi size 18 ay Almanya'da iş arama vizesi veriyor. Siz Almanya'da bir lisans diploması alırsanız 18 ay süresince Alman şirketlerinde iş aramak için Almanya'da ikamet edebiliyorsunuz. Başta da belirttiğimiz gibi Almanya dünyanın dördüncü büyük ekonomisi, sürekli üretim yapıyor ve işsizlik oranı oldukça düşük. Alman üniversitesi mezunu bir öğrencinin burada kolay kolay işsiz kalacağını da sanmıyoruz ve burada kolay bir şekilde iş bulabileceğinizi ifade ediyoruz. Evet, Almanya'da eğitim ile ilgili videolarımızın devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olunuz ve bizi destekleyiniz. Herkese iyi günler, başarılar diliyoruz.